A Life Hospital Doğrusu Nedir'i sunar.
Merhaba, ben Doktor Serdar Karakaş. Bugün size yenidoğan sarılıkları hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Yenidoğan sarılığı, bin dediğimiz bir maddenin kanda ve mukozalarda artıştan sonra özellikle göz aklarında ve deride sarı rengi almasından sonra ortaya çıkan klinik tablodur. Yenidoğan sarılığı bütün bebeklerde aslında bilirubin yüksekliği olduğu halde sadece üçte ikisinde klinik olarak görebildiğimiz bir tablodur. Prematüre bebeklerde daha sıklıkla gördüğümüz halde term bebeklerin üçte ikisinde yenidoğan sarılığıyla karşılaşıyoruz. Ee, yenidoğan sarılığı da e, risk faktörü e, bilirubinin özellikle e, nörotoksik olmasından dolayı çok ciddi nörolojik, işitsel e, ve bilişsel sekellere neden olabileceği için biz hem erken tanısını ve erken tedavisini yapmak istiyoruz. Bunun için e, yenidoğan sarılığında bizim fototerapi e, dediğimiz cihazla yine bilirubin normogramlarına göre değerlendirip ona göre belli değerlerin üstüne çıktığında yenidoğan sarılığı için çocuğun tedavisini yapıyoruz. Özellikle anne sütüyle yeterli ve dengeli bir beslenme şeklinde, yani gün içerisinde ilk bir haftada sekiz ila on iki defa anne sütünü vermemiz gerekiyor. Çocuğun yüzde onluk kilo kaybına, yani yüzde onluk kilo kaybını eğer aşarsa veya beslenmesinde sıkıntı olursa hemen bir çocuk hekiminin gözetiminde değerlendirilmesi gerekiyor. Buna göre eğer e, bilirubin düzeyleri belli seviyenin üzerine çıkmışsa yine e, bilirubin normogramlarına göre tedavi şekli belirleniyor. Tedavide başta tedavimiz fototerapi. Eğer fototerapi ile yeterli bir düşüklük görmesek bilirubin düzeylerinde kan değişimine kadar gidebilecek bir tablo oluşturur. Yenidoğan sarılığında özellikle uzamış sarılık dediğimiz bir tabloda söz konusudur. O da preterm bebeklerde üç haftadan, term bebeklerde de iki haftadan daha uzun süren bir sarılık olması uzamış sarılık olarak ifade edilir. Uzamış sarılık üçte ikisinin nedeni anne sütü sarılığıdır ama anne sütü sarılığı dememiz için diğer bütün nedenleri ekarte etmemiz gerekiyor. O nedenler ekarte edildikten sonra ki bunun içerisinde metabolik bazı hastalıklar, bazı enfeksiyonlar, hipotiroidi gibi nedenler ekarte edildikten sonra anne sütü sarılığı olarak değerlendirilip yaklaşık üç ay süreyle bir takibi yapılır. Bu takipler de yine çocuk hekiminiz tarafından yapılacaktır. Son olarak sarılı olan bebeklerde şekerli su verme, su verme gibi yanlış uygulamaların olduğunu biliyoruz. Böyle uygulamalardan uzak durmamız gerektiğini bilelim. Sarılı olan bebeklerde muhakkak bir uzman hekim kontrolünde takip ve tedavisinin yapılmasını sağlayalım. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler diliyorum.
A Life Hospital Doğrusu Nedir'i sundu.